Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Bu videomuzun adı, biz arkadaşlar Perşembe günü sabahı Erdek'e gideceğiz. Erdek'e gittiğimiz zaman işte bakım ürünleri olsun, kıyafetlerimiz olsun. Ben şimdi kıyafetlerimi koymadım. Ee, kıyafetlerimi yerleştirmeme daha var. Kıyafetlerimi yerleştirdiğim zaman gösteririm mayolarımı, eşyalarımı hepsini gösteririm. Şimdi sizlerle birlikte bakım ürünlerimi göstereceğim. Yüz bakım, tokalar, işte deodorant, parfüm, nasıl desem. Yolda giderken işte bayağı oje alacağım kendime. Bunları sürdüm bakın. Bir de ayak tırnaklarıma beyaz sürdüm. Şimdi ayağımda çorap olduğu için olmayacak. Babet çorap var. Şöyle arkadaşlar bir yan çantam var. Çok güzel. Siyah. Ve arkadaşlar bunun içinde fazla eşya olduğum için çok ağır. Neyse o zaman ben göstermeye başlayayım. Bakalım neler neler var. Öncelikle bir maske var. Kardeşimin boyadığı bir maske. Şöyle şey siyah. Sonra bir tane böyle kuru kafalı bileklik. Çok güzel. Bir, bir tane böyle taşlı mı taşlı çok güzel bir bileklik. Sonra bir tane şöyle e, bir saat, mor saat, tişörtümle uyum yapacağım. Tişörtüm, ayakkabım ve taytım veya kaprimle bir uyum yapacağım. Bunu çok güzel bir uyum yapacağım. Ay dışarıdaki kediler kavga yapıyor. Ay. Neyse. Günahlar hepsi çok günah. Yani kocamın geçen gün bizim kapının önünde bir kedi kazan nedeniyle gözümün önünde can çekişerek hayatını veda etti ve ben ağladım bildiğiniz. Gerçek ağladım. Neyse arkadaşlar, şöyle bir tane pembiş, tatlış, çok güzel bir kulaklık. Bunu aldım yanıma. Bunu alacağım. Oradan mesela oyun oynarken, film izlerken, müzik dinlerken bunu kullanacağım. Şöyle çok tatlı pembiş şeyi kablosu var. Şöyle bunu böyle buraya koyalım. Arkadaşımın doğum gününde hediye ettiği bu bilekliği ben arkadaşlar oraya tabii ki de götüreceğim. E, siyah kombin falan. Kombinlerime yakışır bir şey. Ben bunu her şeyimde takacağım. Takarım hatta. Şimdi bunu koyalım.
Ve bir tane minik, çok güzel böyle çiçek, ay, çiçek desenli bir yüzük. Çok harika. Bunu böyle yüzük parmağıma takıyorum. Harika bence, tatlış. Neyse işte geçelim öbür bölüme. Ama bunları koyalım. İlk olarak tabii ki de maske önemli arkadaşlar. Maskeyi ilk olarak çantanıza taşıyın. Bir iki tane, bir iki tane, evet, bir iki tane taşıyın. Eğer yanınızda ehliyet yoksa, eğer arabayla gidecekseniz arabanızda bulundurun veya cebinize bir poşetin içine, kullanılmamış bir poşetin içine veya naylon bir kabın içine koyun. Böyle kapanır bir kabın içine koyun. Kalsın orada ki yanınıza hep bulundurun. Polis molis Allah korusun ceza yazar. O yüzden tedbirli olun siz. Neyse. Mesaj verdiğimize göre tekrar devam. E bakın arkadaşlar şöyle lastik tokalar. Bunu böyle örgü yaptığım zaman banyodan sonra örgü. Şimdi sizlere bilekliğimi, tokalarımı, halhallarımı göstereceğim. Arkadaşlar burada iki çeşit toka var. Biri yeşil, biri pembe olmak üzere tatlış tokalar var. Böyle ay, yeşil. Şöyle arkadaşlar şöyle şöyle oluyor. Bakın arkalarını da görün. Çok tatlış bence. İkisi çok tatlı. Ben bunları yine kombinle yapıyorum. Arkadaşlar bunların hepsi bir kombinli olabilir. Gerçekten çok güzeller. İki tane şöyle e, örgü, mesela örgü yukarıdan toplayıp arkadan bırak, bırakan saç yapmak için bu tokanızı yanınıza al, böyle tarz tokalar yanınıza alın ki saçlarınıza güzel bir şekilde geçirin. Ben bayıldım buna. Harika. Şimdi geçelim halhallarımıza. Ben halhala bayılırım arkadaşlar. Bir tane şöyle bir halhalım var. Bunu bana arkadaşım hediye etmişti. Çok güzel. Biraz karanlık olabilir. Bunu şöyle bir halhalım var. Neyse. Halhalım. Arkadaşlar bir tane şöyle uğur böcekli bir halhalım var. Giderken zaten boydan bir kıyafet giyineceğim. O yüzden halhalımı ve halhalımı takacağım ve halhalımın altına mor bir terlik giyeceğim. Çok güzel bir kombin yapacağım giderken. Sonra arkadaşlar şöyle mavi bir bilekliğim var. Çok tatlı, çok güzel. Ben buna bayılıyorum. Ben bunu her şeyimle kombin ediyorum. Çok tatlı, çok güzel. Bunu bana arkadaşı yok. Bunu ben Aa, bunu bana kim vermişti ya? Bunu bana annem vermişti. Buldum bunu. Bu eskiden ablamın dedi de ablamınmış bu. Eskiden takıyormuş. Neyse. Bunu kutumuza koyalım hemen. Hepsini yerleştirelim. Yerleştirelim ve şunu da yerleştirelim.
Şöyle kapatalım, kapanmıyor. Hayır. Şey alsın. Evet arkadaşlar, ilk şu çantamızda bakalım görüyorsunuz. Hatta şöyle koyacağım. Yok, şuraya koyayım. Zaten görünüyor ya, düştü. Ha. Işık da oluyor hazır. Şöyle göstereceğim. Ee, açıyorum ve içinden lip balmlarım, kaş tarayıcılarım hepsini göstereceğim. İlk olarak bir kaş tarayıcım var ve arkadaşlar gözükmüyor ya. Bu kamera çok kötü. Şimdi rahat gözükür. Bir tane e, kaş tarayıcım var. Hatta bunu deneteyim, göstereyim. Arkadaşlar ben bunu yıkadım. Tertemiz yaptım. İçine böyle yıkadım. Temiz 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 yaptım. Etrafını da temizledim. Bakın arkadaşlar, şöyle güzelce kaşımı tarayabilirim bunda. Çünkü benim kaşlarım hızlı dağılabiliyor. Dağınıksa söyleyin arkadaşlar yorumlara, dağınık kaşlarım yani. Kaşlarım dağınıksa videodan önce hep tarayacağım. Böyle bir şey. Ay ay düşüyordu be, her şey düşüyordu. Şöyle çıkartayım. Şöyle hepsini çıkartıyorum, sonra koyacağım. Bir tane de minik arkadaşlar. Minik ve e, kaş tarayıcım var. Bakın şöyle minik bir kaş tarayıcı. Bunu böyle hemen yanınızda bulundurabilirsiniz. Mesela düğünlere giderken. Banyo, ay, tuvaletlerde, lavabolarda böyle yapabilirsiniz. İki tane de şöyle X P rujlarım var. Biri sıfır beş, biri böyle bilmiyorum, hatırlamıyorum ya. elli yok, bilmiyorum. İki tane rujum var. Biri kapalı, biri açık. İki tane şöyle rimelim var. Tatlışım tatlış, böyle akşam dışarı çıkınca sürebilirim. Hemen koyuyorum. Arkadaşlar burada bakın şöyle bir tatlış tokam var böyle. Bozulup bozulup geri düzelebiliyor. Şöyle hop açılıp takılabiliyor. Bunu da göremezseniz böyle böyle açılıp kapanıyor. Ve ikili böyle çok tatlı böyle pomponlu tavşan e, tokalarım var. Bunu böyle takıyorum saçlarıma, çok güzel oluyor. Bir tane şöyle yelek, mesela şuradan şöyle toplama bir çilek toka alıyorum. Çileğe bayılırım böyle çilek toka çok tatlı. Bunun iki çeşidi, çeşidi vardı. Yine düştü. Allah'ım. İki çeşidi vardı ben arkadaşlar. Bunun ilk çeşidini almak istiyorum. Şöyle takıyorum.
Tatlış. Bence ben beğeniyorum bakın. Bir tane şöyle arkadaşlar kelebek tokam var. Ben bunu aslında topuz yaptığım zaman topuzumun içine doğru geçiriyorum. Kelebek ortasında bir boşluk oluyor arada sırada topuzumun. Topuzumun ortasına takıyorum bunu. Arada sırada takmıyorum. Sonra iki tane şöyle tatlı tatlı böyle güzel şeylerim var. Yine tokalarım var. Şöyle kaç dereceğim. Bir tane şöyle lip balm'ım var. Bunu ben arkadaşlar bunun burasında unicorn deseni vardı ve unicorn deseninin kapağı kayboldu. Ben de eski lip balm kutumdaki kapağını alıp bunu takıyorum. Ve şöyle sabah kalktığım zaman benim okulda da arada sırada okula giderken de bunu götürüyorum. Çünkü dudaklarım kuruyor benim. Bir de kış aylarında özellikle. Neyse hemen şöyle yerleştireyim teker teker teker. Kapatamadım bir saattir. Ha, şimdi kapandım. Yine şöyle minik bir yüzüğüm var böyle. Hemen küçük parmağıma değil. Şöyle tatlış mı tatlış bir yüzük var böyle. Tatlış bir yüzük. Ben bayılıyorum yüzüğe. Seviyorum onu. Kapatalım şimdi. Sıkıştırdık. Yine yine sıkıştırdık. Bakın şu arka cepte yok. Rexona'nın şöyle bir deodorantını aldım. Ay. Böyle koltuk altıma, boynuma, böyle her yerime sıkıyorum ama arkadaşlar duş, duştan sonra sıkıyorum bunu. Ocean Fresh çok güzel. Ben buna bayılıyorum. Gerçekten harika bakın. Hatta tırnaklarımla bile uyumlu bakın. Beyaz mavi çok güzel. Ama benim tırnağımdaki mavi kapalı mavi. Neyse arkadaşlar ben orada fazla çorap giymeyeceğim için dört tane çorap alıyorum. Biri normal orta boy, uzun, dar belli. Biri upuzun, uzun, şöyle bir çorap, renkli çorap. İki tane de normal çorap. Böyle normal çorap, beyaz çorap. Bunlar böyle kalsın. Sonra arkadaşlar iki tane yedek taç alıyorum. Arkadaşlar ben size dedim ki alttan bırakıp üstten böyle toplayınca şu tacı takmaya bayılıyorum. Böyle çok güzel oluyor. Gerçekten şu an kafamda siyah bir taç var şurada. O yüzden takmıyorum. Ve bir tane şöyle kapalı mavi bir tacım var.
Sonra şöyle bir tane cüzdanım var. Ben bu cüzdanıma bayılıyorum. Çok seviyorum. Bunu bana ablam bana hediye etmişti. Böyle içinde yedek yine bakın gördüğünüz gibi maskem var. Şöyle peçete var. Ben buna hep lazım oluyor bana. Terlediğim zaman özellikle. Ve şurada arkadaşlar bir cilli böyle parlıyor. Deniz, adı Deniz. Ve ben Deniz ismine ve denize bayılıyorum. Orada bayağı denize gireceğim. Bir dakika ya. Cilliyi çıkartayım ben çünkü bir de paraları çıkartacağım. Fazla kaplıyorlar. Kapanmıyor. Neyse. Bu kadardı yani. Rahatlıkla kapatabilirim. Neyse param. Paralar şeyler. Şimdi hepsini şuraya koyuyorum. Hı. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle Summer Crush Vanilla. Bunu böyle summer yaz aylarında böyle pıs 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 sıkıyorum, hatta göstereyim. Gördüğünüz gibi. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bundan alanlar lütfen yorumlara yazsın, ben aldım. Bir dakika. Bunu böyle kapağı olur mu? Arkadaşlar kapak yaptım. Bulduğum bir şeyinden buna güzel bir kapak yaptım diyeceğim de açıldı bu. Ben buna başka bir şey de koyarım ya. Bunu şuraya tutup da kapağını çıkarttım. Ay iki saat çıkarttım ya. Şurasını şöyle sıkıştırmadan koydum işte. Kapatsın diye koyuyorum. Aslında şöyle bir sıkma parfüm. Yazın olmazsa olmaz şeyi gözlüğüm. Ben bu gözlüğü bayılıyorum. Bir de şurada bir şapkam güzel. Onu, onu takıyorum bunun altına. Ee, bir tane arkadaşlar kardeşimle oynamak için mesela böyle oyun oynuyoruz onunla mesela bahçede. Birbirimize birbirimize değil de böyle kuş avlıyoruz, böyle bir şeyleri vuruyoruz böyle. Mesela diyelim bir tuğla yeri. Bu tuğlanın ortasında bir kağıt. Bu kağıda vuran kazanıyor. Biz öyle yapıyoruz hep bahçede. Neyse bir tane şöyle değişik bileklik. Arkadaşlar bakın. Bu bilekliğin şurasını bu çiçek kaplıyor ama bakın görün siz de bakın. Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmiyorsunuz hatta belki bunu hiç kimse görmemiş. Şöyle bir şey böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada şöyle bir yer, bir yeri var. Burada da böyle takma şeyi var. Bunu böyle alıp geçiriyorsunuz ve bu da hiç açılmıyor. Bileğinize göre yapıyorsunuz, açılmıyor. Anca bunu böyle buradan hop Tutup geçireyim de açmayacağım ben ya. Bozuk bozuk duruyor. Şöyle bir bileklik. Ben buna bayılıyorum. Çok güzel. Bir tane şöyle selfie çubuğu uzun. Güzel. Bayağı uzun hatta bakın. Daha uzatılabiliyor mu? Evet. Uzat. Bakın. Şöyle şu kadar uzunlukta bir selfie çubuğum var. Şimdi indirelim. Ay ya of, nefret ediyorum böyle şeyden. Bu hızlı indirelim ve şarjım yüzde on beş. Ve ben bu videoyu atana kadar can çıkar. Kamera kayıp kayıp duruyor be. Ay ay. Korkuyorum kamerayı. Neyse çantam boşaldı şöyle. Hemen koyalım eşyalarımızı. Önce çoraplarımı koyacağım. Sonra gözlüğümü hop. Sonra böyle tacımı yerleştiriyorum. Sapanımı, cüzdanımı, selfie çubuğumu, Rexon'umu, parfümümü ve takı kutumu, makyaj kutumu koyuyorum buraya. Arkadaşlar bizde bu çantadan bayağı var. Hatta şu çantadan bizde bayağı var. Şöyle koyuyorum. Şöyle. Ben bu çantanın içine kıyafetlerimi yerleştireceğim. Şöyle içi bayağı geniş. Hatta siz de bakın. Aşırı geniş. Oradan küçük gözükebiliyor ama buradan bayağı büyük. Neyse arkadaşlar ben bunu kapatıyorum. Videoyu kapatacağım şimdi. Bunu da şöyle kapatayım koyayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dakika bir şey koymayı unuttum. Bekleyin. Tabii ki de arkadaşlar ayrıca kitaplarım, iki kitap aldım. Ben bunu okuyordum. Şu kitabı okuyordum ben. Devam ederim yolda giderken. Bir tane defter yolda giderken ben günlük tutuyorum arkadaşlar. Şöyle ayrıca bir tane kırmızı kalem, kırmızı pilot kalem aldım. Başka ne alabilirim? Burada benim bir kalemim vardı. Nerede? Burada. Ve bir tane ışıklı kalem. Böyle güzel olur ya, akşamları bahçeye çıkıp oturup yazabilirim. Bakın şimdi. Bakın şöyle ışık yanıyor. Çok güzel böyle yazı yazarken harika olur böyle. Bakın mesela şu şuranın yok, ayracımın arkasına yaz. Şuraya mesela hop hop rahatlıkla geceleyin yazabilirsiniz bunu. Ben şimdi ışığını kapatayım ki. Arkadaşlar bunun ışığı bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunları yerleştireyim oraya. Bekleyin.
Arkadaşlar şu anda koydum ve hava sıcak olduğu için çok terledim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada yorumlara videoyu beğendim yazın. Beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Tekrar tekrar güzellerini daha güzellerini çekerim. Kanalımızı, videomuzu büyütelim. Kanalımızı kocaman bir aile olalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.